Bak. Ne kızla mesajlaşırım. Ne dışarı çıkarım. Dışarı çıktığım zaman yanımda en az 10 tane erkek olur. Kimse beni bilir. Kimseye gül koklamam etmem. Kimseye yan gözle bakmam. Yani her şey yapmış mı adamım? Ve bana bunu yapılır mı kardeşim? Benim gibi adama bu yapılır mı? Yapılmaz. Ve kız bunu bir türlü anlamadı. Dedim ki ben dedim senin çocuğunun babası olabilirim. Dedim bak beni kaçırma. Ha, değerimi bilemem.
Deniz abi nereye gitti? <laughs> Abi bitti. Abi kısmı geçti artık. Konuk niye çıktı? <laughs> Ya o konuk falan değildi. Webcam'i sol tarafa alır mısın? Alacağım şimdi artık. O konuk falan değildi. Abi ban yedi aynen. <laughs> Ya abi yayın gitti. <laughs> Abi yayından. Ana selamlar, müzikten anladığını biliyor ve seni yeni şarkımızı yorumlamaya davet
Yani senin soluna.
Yo, ben bugün yayını kapatmadan yara kaçıp kapatacağım, haberiniz olsun. Yani. Bugün ban yiyeceğim ben büyük ihtimal.
Yardım lazım olursa buradayım.
Ben Ali miyim?
Belki banlanmazsın, anladın mı?
Anneciğim,
Geçen Pelin giydirmiş gofretin üzerine bir tane bizim kullanmadığımız tişörtlerden.
Tişört giydirdim ya.
Seninki başladı gofrete bağırmaya.
Tanımadı gofreti.
Na çıktı, ah çıktı, ah, 200 dolar GG. Arkadaşlar ama yine de güzel.
Benimki başka bir şey.
Kanka ikimiz iki eşit ya. Seninki de o kadar büyük değil ki.
Aşağı mı geçiyorum kanka, benim göbeğimi görmüyor musun? Gözükmüyor değil mi orada? Şuna bak kanka. Boğumlanıyor mu?
Evet, bu ara büyümüş ama biraz.
Evet, kilo aldık.
Nasıl yani? Bir şey söyleyeyim mi? Yine korktum biliyor musunuz? Yani.
Sonunda beni buldu. Hoş geldin ya yüreğime. Boş ver de el alem ne derse desin.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Enes de mi var? Enes de mi var?
Bugün top sektirelim dedik. Challenge varmış ya. Çok samimi bir challenge bu. Bir. Hoşçakalın.
Haydi bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Elinde iki tane şarap ve şey yapıyor. Aşko! Aşko iki tane aldım ama yeter mi bilemedim aşko. Aşkonu sikeyim senin. O şarap şişesini alıp böyle ağzına sokmamak için kendimi o kadar çok zor tuttum ki chat yani. <laughs> Gerçekten bak elimi falan sıkıyorum, sinirleniyorum, çok sinirleniyorum. Çok <laughs> şuramda bağırıyor aşko diye, sesi de böyle.
Hocam versene şeyi, AWP'yi.
Yani senin yaptığın şimdi kahpelik, başka hiçbir şey değil.
Ya bırak, çok bildiğini sanıyor ya, taşıyacak o.
Ya mal oynasın bakalım.
Çıldırdım, nefesim kesildi ya.
Bal kutusunu çevirememiş. Ne oldu lan? Hasan şunu çevir kardeşim. Kışın yediğin hurmalar yazın kıçını tırmalar. Hadi bakayım.
How to translate that? I don't know how the fuck I would translate half the horny shit that like Turkish people say, dude.
Kemal abim, selamun aleyküm güzel abim. Bugün senin doğum gününmüş. Abicim sevdiklerinle, ailenle, biz Erik Dalı'yla nice mutlu yıllara canım abim. Seviyorum seni. Sen olmasan var ya biz yarrağı yemişik. <laughs> Haydi öpüyorum.
Diyenler oluyor. Ama şimdi şöyle, bunun için öncelikle bir benim moderatörlük yapmam gerekiyor yayında. Hani benim konuşmayaraktan moderatörlük yaparak sadece iki tarafa soru sorar... Bir şey göründü mü? Sıcaktan ne yapacağımı şaşırıyorum. Bir şey olmadı değil mi? İşte sorular hazırlayıp ne bileyim bir cevaplar, bir sınır bir şeyse ayarlamam gerek.
Ne yapalım ya, devlet meseleleri. İşte geçen Avusturya kralına dedim ki amına koydum sen anca bizim vezir kadar edersin Fifi.
Bana bir tane kalkan yapmış amına koyayım.
Gergedan derisinden sikime bile takmadım.
Tane.
Zınk. Bir koydum üstten aşağı na böyle girdi içine. Bana anlatıyor yok sen herkes bana şah bilmem ne falan. Cihan padişahı benim ama bana göre sizsiniz falan. Ya dedim al ağzını amına koyayım.
Kız yani. <laughs> Chat'te bu kadar dellenmiyorlar ya ayağa kalktığında. Ben bad girl olmak istemedim. Beni Twitch buna zorladı. Bu gözlükle de pek bad girl olunmuyor ama.
Evet, bundan sonra gelin lan. Gelin lan. Edin lan küfür. Sıkıyorsa edin.
Eyt be! Eyt be! Eyt! Alo.
Abla okulda şarkı açtım, kafama çanta fırlattılar. Aynen kanka, çok komiksin amına. Bak bir şey söyleyeceğim. Git Cem Yılmaz'la falan takıl. Harbi diyorum, manyak olursun bak. Fena ünlü olursun sen. Abla şarkını açtım. Otobüste engelli diye yol şey verdiler, yer verdiler abla. Abla. O.
Ben takılıyorum öyle ya.
İyi tamam, tutmayayım seni o zaman.
Ben seni tutmayayım.
Hadi lan oradan.
See you. Görüşürüz.
Su. Neyse görüşeceğiz bugün hadi.
Tamam, bay bay. See.
Bak şimdi. Bu çomar twerk'ü. Bak. Bir daha ver. Bu çomar twerk'ü. Bir de kulübe gidip twerk yaptığını sanan kız RP'si var. Ona bayılıyorlar.
33 TL Çağ Üniversitesi'nde okuyorum. Pandemi döneminde insanların uğradığı ekonomik zararı aldırış etmeden üniversite 2020-21 dönemi yıllık ücretini 6000 TL arttırma kararı aldı. Twitter'da bununla ilgili tek açtık. Yardım edebilir misin? <laughs> Aha. EGM Haluk Levent kendine müzisyen görevde bugün. Haydi bakalım. Baba bakacağım. Tamam bakarım.
Bak bir şey fark ettim ha. Z tuşu hızlanmış ha, bilginiz olsun. Hani Z tuşu hızlanmış. Önceden bu kadar hızlı değildi bu. Ben hemen alın bana bakma. Hey man, Ricky. This I'm car. Come here, follow me. 2 seconds.